Ah yavrum şu haline bak ya. Bir de diyorsun ki anne hiçbir şeyim yok. Nasıl yok? Kızım ne işin var senin ağaç dallarında? Sincap mısın sen?
Yol gözlüyor.
Yol mu?
Anne, Derya var ya okula giderken renkli parlatıcı sürüyor.
Ya parlatıcı falan değil. Dudağım çatlıyor ya onun için. Vitamin şeysi.
Hı hı. Vitamin şeysi ama pembe.
Pembe. E, Ne yolu dedin sen?
Serdar'ın yolunu gözlüyor.
Derya.
Dönüş. O ne demek kızım?
Anne yok öyle bir şey tabii ki. Ma- manyak mısın ya sen? Neler uyduruyorsun kafandan?
Kardeşine manyak mısın deme. Sen niye o yepyeni kotu kesiyorsun kızım?
Yeni mi? Ya anne benim yeni bir şeyim var mı? Ya Türkan ablamın küçülmüşlerini giyiyorum ya da dönüşün kıyafetlerini. Hem yırtık blue jean moda.
Kızım yırtığın eskinin modası mı olur? Ondan sonra da yok alamadı derler.
Ya anne tamam ya. Üstüme yakışan bir tane kıyafetim yok. Bir de tel de takacağım. Vallahi çirkinlikten ölen ilk insan olabilirim.
Ay yavrum niye öyle diyorsun? Sen çok güzelsin.
Türkan ablam mı güzel ben mi güzelim?
Bazen de konuları uzatıyorsun.
Öleyim ben ya. Vallahi de öleyim, billahi de öleyim ya.
Ay Allah aşkına sen dur Derya. Ben öleyim kızım. Ay kızım ya. Bir şey söyleyeceğim size onu da söylettirmediniz. Türkan ablanızla ilgili bir haberim var.
Hayırdır anne, ne haberi?
Rüçhan Korman var ya.
Evet.
Seni görmüş kermeste. Çok beğenmiş. Halanla konuşmuş. Galiba seninle ilgili bir niyetleri var kızım.
Ablamın yatağına ben geçerim. Önce ben söyledim.
Aşk olsun, ne meraklıymışsınız beni evden göndermeye.
Hava kapalı demiştin. Ama Ayvalık'ın havası hiç belli olmuyor. Her an her şey değişebilir.
Ben bunu nasıl anlamadım ya?
Sevgilim.
Ben bunu nasıl anlamadım ya? Ne kadar güzel bir sürpriz bu böyle ya.
Sürprizleri severim bilirsin.
Hı.
Hı.
Tam istediğimiz gibi bir arazi buldum. Fabrikanın kurulması için de hiçbir engel yok. Prensipte de anlaştık. Ben de atladım uçağa geldim.
Çok iyi yapmışsın ama şu an bunların hiçbiri umurumda değil çünkü ben seni çok özledim.
Ben de. Ben de.
Somer sana o kadınla ilgili bir şey söyledi mi?
Hangi kadın?
İngiltere'den peşine takıp getirdiği kadın. Bilmiyor musun?
Bilsem ne değişecek ki? Koskoca adam. Ne diyebilirim? Hoş desem de bir şey değişeceğini zannetmiyorum.
Bir kere, sadece bir kere gerçek bir baba gibi karşına alıp konuşsan bunlar olmazdı. Ama bunu yapmaya bile cesaret edemiyorsun.
Yine suçlu.
Kwai, seu app de vídeos curtos.